Evet, muhteşem seriye, dönerci oyununa direkt devam ediyoruz ama ben bir salaklık yaptım. Önce onu söylemek istiyorum. Ben bu dönerci oyununun üçüncü bölümünü çektim ama tahmin edin ne oldu? O B S'ten videonun sesini kapamışım. Birkaç tane şey almıştım, onları göstereceğim. Şöyle göstereyim. Çiğ köfteyi açtım.
Bakın. Ne kadar? Bu cihaz otomatik olarak
Otomatik kağıt sarmayı falan açtım. Yine bugün de birazcık para kazanalım. Daha bir dakika dur, bir şeyleri daha açabiliriz. Birazcık para biriktirip döner kesimi açabiliriz ya da şunu da açabiliriz.
çalışanınızı eğitime gön
Otomatik doldurma mı döner mi? Otomatik doldurma mı döner mi? Döner ya, döner. Birazcık daha para biriktirip döner döneri açalım.
döneri kesmek için bir elektrik
Hadi bakalım, direkt oyuna başlıyorum abi. Şöyle hemen malzemelerimizi fullleyelim ve tamam. Her şeyi hızlı hızlı sarıyorum ben abi. Hiç beklemeye gerek yok. Gayet iyiyiz. Şöyle hemen verelim abime. Size iyi günler, size de iyi günler dostum. Önemli bir bela var başımızda şu anda. Artık hırsız açıldı. Hırsız bize sıkıntı olacak. Bak lan, hanginizle uğraşacağımı şaşırdım bak, dur. Abi döner şeyi lazım ya. Döner bizi bayağı oyalıyormuş, şu an fark ettim. Sen git, sen git, sen git, sen git. Sen de git. Oh, parayı bulduk. Hemen geldim abim, hemen geldim. Bahadır Bey hoş geldiniz. Şöyle buyurun. Bahadır Bey bizden torpilli abi. Önce ona vereceğiz. Daimi müşterilere her zaman iyi davranacaksın abi. Müşteri kaybetmek istemeyiz abi. Ses görüntü YouTube'a gidiyordur. Paramı alamazsam var ya deliririm. Oh, aldık güzel. Hırsızı da öyle dövdük. Bugün iyi tamamladık. Hızlıdan döner kesmeyi de açalım.
dilenci sizden alışveriş yap.
Aldık. Hayırlı uğurlu olsun. Oh, ben de malzemeleri fullleyeyim şöyle. Tamam, sıradaki şey şu malzemeleri otomatik doldurma var, onu açacağız. O da bayağı işimize yarar. Hemen geldi. Şöyle buyurun. Şöyle buyur amcam. Sen gidebilirsin. Sen de gidebilirsin. Sen paranı öde. Bak hırsız hemen atladı ya. Bir dur abi ya. Güzel güzel. Şu döner işi harbi iyi olmuş ya. Bak hızlandık iyice. Hemen geliyor. Sıcak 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 sıcak. Şöyle buyur dostum. Eskisi kadar bak yorulmuyorum artık. O iyi ya vallahi. Felaket yoruluyordum. İşler hızlandıkça iyi de kazanmaya da başladık bu arada ha. Teyzem hoş geldin. Ver elini öpeyim ya. Abim hoş geldin. Hemen vereyim abime. Şöyle buyur. Bekletmek yok abi bizde. Her şey hızlı bak. Tek elle oynuyorum artık. Önceden de tek elle oynuyorum gerçi. Neyse. Ya bu nasıl dilenci arkadaş? Bu kadar şey isteyen dilenci nerede var ya? Hırsız tam zamanıydı var ya. Öyle bir anda geliyor ki. Aa, süre bitiyor. Ne yapacağız? Bir dakika, sen sen al. Ee, sana yetişir miyiz lan? Hadi lan. Yetişemedik. Kusura bakma. Bak son anda bak. Tam şöyle elime attım verecektim. Olmadı. beş yüz doksan bir lira gayet iyi. Nar ekşisini açabiliriz. Bugün nar ekşisini açalım. Haydi bakalım. Direkt hızlıdan başladık abi. Çok iyi. Şöyle seriden başladım bak. Seriden atıyorum. Abim sen şöyle buyur. Ablam sana da iyi günler. Hızlıdan bak giriş yaptık. Şöyle hemen geldi abim. Hemen geldi abim. Hemen geldi. Sen paranı bir öde de abim.
Ya hırsız. Şöyle buyur ablam. Şöyle buyur. Şöyle buyur. Şöyle buyur. Şöyle buyur. Hop. Şöyle hızlıdan. Hop. Şöyle hızlıdan. Ramiz dayı hoş geldin dayım. Ne vereyim dayım? Neredeydin dayı? İçeride miydin? He, değil mi? O replik aynen. Dur abi geldik ya. Bir saniye abi. Bir saniye abi. Bir saniye abi. Bir saniye abi. Hepinize yetişeceğim abi. Hepinize yetişeceğim. Bak hırsız sen bir dur. Abim sen parayı öde. Tamam. Güzel. Bir gün için bayağı beş yüz lira iyi para ya. Şimdi bunu sekiz yüz versek bir dahaki gün direkt nar ekşisini açabilir miyiz? Açarız. Bence açarız.
Kupayı elle
Kupa birazcık bizi hızlandıracak. Ne kadar hızlanırsak o kadar iyi abi. Şöyle hızlıdan başlayalım abi bak. Tak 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 takır takır ilerliyoruz. Hemen geldi abim. Şöyle. Hop az daha gidiyordu bak, son anda yakaladım ha. Ulan içecek makinesini açtık. Kimsenin içecek alacağı da tutmadı ya. Hırsız sen bir dur bakayım, paraları ver. Sen gidebilirsin abim. Sen de gidebilirsin amca. Bak hırsız yeter ama ya. Sen parayı öde de be amca. Maşallah maşallah. Bugün yağ gibi akıyor ya. Şu an parayı kafamı kaldırıp bakamıyorum ya. Nar ekşisini açmaya yet- yetiyordur ama şu anda diye düşünüyorum. Geldim abi, geldim abi, geldim abi. Bugün yağ gibi akıyor paralar maşallah. Geldi. Paramı alabilir miyim? Teşekkür. Alamadım. Güzel. Nar ekşisini açabiliyoruz. Bugün nar ekşisi günü.
içine biraz nar ekşisi koymalı.
Nar ekşisi pardon.
Onu daha da lezzetli yapar.
Nar ekşisi değil. Aldık. Haydi bakalım. Birazcık daha iş çıktı bize artık. Böyle mi dökeceğiz? Nasıl olacak? Oo, bu bayağı uğraştıracak ha bizi. Fiyatlara zam yapıyoruz abi direkt. Yılbaşı zammı. Oh, bu bayağı uğraştıracak ya. Direkt böyle sıkacaksın, sonra malzemeyi dolduracaksın. Olayı bu. Aldın, sıktın, malzemeyi doldurdun. Abim seriden geldim. Seriden geldim. Seriden. Hırsız ne olur dur artık ya. Öyle bir zamanda geliyor ki var ya. Malzemeler de bitti bak. Beynim durdu ya. Vallahi şu an beynim durdu bak. Allah'ım şu an hiç iyi durumda değilim ya. Vallahi bunlar ekşisi hiç iyi olmadı ya. İlla nar ekşisi olacak mı abi? Ha? İlla olacak mı yani bunlar ekşisi? İlla. Felaket yoruldum ya. Birazcık dinleneyim. Biz de insanız abi, yoruluyoruz. Bak yine nar ekşisini önce koymayı unuttum. Şu nar ekşisinin otomatiğini bulmamız lazım acil. Aldığıma pişman oldum bak. Bak yine koymadık. Ulan daha düne kadar nar ekşisi mi vardı? Nereden buldunuz da? Sen şöyle bir iç. Abim senin dürümleri hemen verdim. Geldi seninki de şöyle bak. Hırsız da öyle bir zamanda geliyor ki şu an. Şu an hırsız gelse var ya yandık ya. Şu paralara bak. Bir dakika hemen geldi. Sen paranı öde. beş yüz lira. Yani iyi gibi. Şimdi bugün neyi açabiliriz? Şöyle bakalım şöyle ne açabiliriz? Şunu da açalım ya.
Bir müşteri sinirlendiğinde ona bir
Belki sakin olurlar. Şöyle hızlıca. Tamam. Haydi bakalım. Şunlar ikisi bak bayağı yavaşlattı bizi ya. Tamam çok güzel.
Şu an güzel hazırız. Sen şöyle buyur ablam, abim. Şöyle buyur abim. Hırsız vallahi bak çok yavaşlatıyorsun beni ya. Yapma abim ya. Arada bir sana harçlık vereyim gel. Dokunma paralara. Sakin oynayacağız abi. Aceleye hiç gerek yok. Ne demişler? Acele işe şeytan girer. Şöyle abim sana iyi günler. Çiğ köfte var ya patır patır satıyor şu anda ya. Sana görüşürüz. Sana da görüşürüz. Dayım hoş geldin. Hemen veriyorum her zamankinden. Hırsız senin gibi adamın Allah belasını vermesin. Aa süre bitiyor dur. Yine iyiydik ya bence. sekiz yüz lira yapmışız bir de. Bugün kaç para kazandık? Ha beş yüz lira kazanmışız her zamanki gibi. Ulan iki gün daha oynayıp şunu açsak mı ya? Yoruldum da ama. Abi iki gün daha oynayıp alacağım onu ya. Haydi bakalım abi. Şu otomatik malzeme doldurmayı açacağım ya. En azından oradan bir hafifleşsin işimiz. Sen ne istiyorsun ablam? Sen şöyle al. Güzel, hızlıdan yine başladık. Haydi hepinize iyi günler. Bak hemen parayı gördü geliyor ya. İyi para yapacağım abi bugün. Bugün kafaya koydum ya. Haydi bakalım sen git sen git. Hırsız bak. Az daha kaçırıyordum seni. Sağlam parayla gidiyordum bir de var ya. Paraları da toplamaya zaman bulamıyorum ya. Güzel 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 güzel. Bak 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 bak. Paraların hepsini topladı gidiyor ya. Aa süre bitmiş. Abi süreyi unutuyorum hep ya. Neyse. Abim alır mıydın? Oo, ver parayı. Onu da alaydım çok iyiydi ya. Aa yirmi kuruşçuk. Lan onu alsaydım bitiyordu. Alıyordum şeyi. Neyse abi bir gün daha oynayacağız. Bir gün daha dayanabilirim. Haydi. Hadi abi bir gün daha dayanabilirim. Bayılacağım. Artık bayılacağım ya. Şöyle hızlı hızlı devam. Hızlı hızlı devam. Hızlı hızlı devam. Durmak yok. Hızlı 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 hızlı. Şunları çıkar hemen. Şöyle buyur. Şöyle buyur. Şöyle buyur. Şöyle buyur. Abi hangi birinizle uğraşacağım artık ya. Yol geçen anına döndü ya dükkan. Al abim sen de şunu git. Sen paranı öde de be abim. Şöyle buyurun. Son saniyeler zaten daha da şey yapmam. Şöyle hızlıca verelim şunları da. Paralarımı alabilirsem. Alamadım be. Belki alaydım iki bine bir şey alırdık. Oo bir dakika şu an bayağı şey açabiliyoruz. Nar ekşisini doldurmak. Muhtemelen nar ekşisini açacağım. Nar ekşisini açalım. Bugünlük yeter bu kadar. Vallahi çok yoruldum ya. Abi bu oyun beni çok yoruyor ya. Ben gidip yatayım ya. Saat gecenin on iki buçuğu olmuş. Biz video çekiyoruz hala. Yeter, ben gidiyorum. Abone olun. Seviyorum sizi. Allah'a emanet.